Değerli izleyenler, önemli bir dönemeçten geçiyoruz Azerbaycan. Birileri görmek istemese de, birileri artık şehit vermeyelim diyorlar. Tabii ki kimse şehit vermek istemez. Şehitlik yüksek bir mertebedir ama tabii ki yakınlarını kimse kaybetmek istemiyor. Ama öyle bir durum var ki Rusya'nın yayılmacı ruhu Orta Asya üzerinden bütün bölgeleri kuşatacak nitelikte. Şimdi Rusya Taliban'ı bahane etmiş, Tacikistan ve Özbekistan'a çökmeye çalışıyor. Bu iki ülkeye Taliban'a karşı seni koruyacağım diyerek resmen askeri üs teklif ediyor. Sınır boylarında Rus askeri e, karakolları kurmayı teklif ediyor. Yani gerçekten Putin çıldırmış vaziyette. Sovyetler Birliği'ni yeniden kurmak istiyor. Evet, Özbekistan ve Kırgızistan Türkiye'ye yöneldi. Özbekistan hele Türk alfabesine geçeceğini, Latin alfabesine geçeceğini söyledikten sonra Rusya'nın bütün baskılarına rağmen geri adım atmadı. Her şey çok güzel ama ne oldu? Taliban bahanesi Rusya'ya can simidi gibi yetişti. Hem Turan'ı kurdurmayacak hem de bu bölgede yeniden Sovyetleri canlandıracak ve istediği zaman işgal edecek. Niyeti çok kötü. İşte gördünüz, Rusya ve Özbekistan ordusu Afganistan sınırında tatbikata başladı. Hoppala! İşte biz bir şeyler söylüyoruz çünkü sıkıntı büyük. İçimizi acıtan kareler. Özbekistan ve Rusya, evet, Taliban nedeniyle şu anda tatbikata başladılar. Gördüğünüz gibi tatbikatta binlerce askerle orada bulunuyorlar. Evet, milli marşlar söylüyorlar. Sanki Sovyetleri yeniden diriltiyorlar. Bu nedir? Bu Taliban oyunu tabii ki Turan'ı da etkiliyor. Konuşmalar yapıyorlar. Sanki Sovyetler gelmiş oraya egemen olmuş gibi ahkam kesiyorlar. Hadi oradan diyoruz. Hadi oradan. Bu yüzden Rusya'nın hem Azerbaycan'ın bütün sınırını asker konuşlandırması, hem Özbekistan'la Kırgızistan'la tatbikatlara başlayacak olması, Tacikistan'la sınır boylarında asker bulundurması hoppala dedirtti bize. Hoppala dedirtti. Resmen Sovyetler geliyor. Önlem almamız lazım. Aliyev'e çağrı çok haklı değil mi? Lütfen değerli izleyenlerim bu çığlığa kulak verin. Yapılan bütün bu çalışmalar tamamen Turan'ı da engellemek için. Özbekistan hayatının hatasını yapıyor. Çağır Türkiye askerini. O bölgelerde bulun. Gelip de neden Surhanderya ilinde gidip de Rus askerlerini sokuyorsun? Neden Özbekistan'a Rus askerlerini koyuyorsun? Sen kendini tabii ki savunabilirsin. Nedir bu Taliban korkusu? Nedir? Taliban denen Amerika yapımı bir terör örgütüdür. Taliban İslam'ı temsil etmez. Taliban D H neyse o gibi bir örgüttür. Bir kukladır. Amerika'nın çekilmesi de senaryodur. Her bir adımları senaryo bunların. Çin ve Rusya da şimdi tatbikata başlıyor. Evet, Çin ve Rusya şimdi yeniden bir tatbikat, yeni oyunlar deniyorlar.
Evet, Rusya ve Çin ortak askeri tatbikata başlıyor. Çin kaynakları tatbikatı Afganistan'daki gelişmeler karşısında işbirliği vurgusuyla aktarıyor. İlk kez Rus askerlerinin bu çapta bir tatbikat için Çin topraklarında olacağına dikkat çekiyor. Evet, Çin ve Rusya neyi planlıyor? Afganistan üzerinden neyi inşa etmek, hangi ülkelerin topraklarına çökmek istiyorlar? Yani haritalarla oynamak mı istiyorlar? İşte onun için Azerbaycan'da Türkiye üssü gerek. Evet, dediğimiz üzere bu bölgedeki tatbikatlar Rusya'ya alan açmak ve Rusya'yı Sovyetlerin olağan sınırlarına ulaştırmak için yapılıyor. Yani Rusya şimdi Karabağ ek takviye yolluyor. Rusya lideri Putin Karabağ'da yeniden eski günlerine kavuşma heyecanında. Tabii ki bunu engellememiz gerekiyor. Bunun için Azerbaycan'da mutlaka üsleri inşa etmemiz gerekiyor. Evet, gördüğünüz gibi on bin askerin katılımıyla Rusya ve Çin ordularından on bin askerin katılımıyla bu tatbikat yapılıyor. Özbekistan'da Rusya tatbikat yapıyor. Özellikle Rusya, Ermenistan ve Azerbaycan bütün sınıra yerleşeyim diyor. Ya Taliban orada da mı var? Neyine yerleşiyorsun sen orada? Ermeni hani çekilecekti? Neyine yerleşiyorsun sen orada? Evet, sen Ermeni'ye silah vermezsen Ermeni zaten Azerbaycan'ı tehdit etmez. Edemez. Gücü yetmez. Neden böyle bir oyunu oynuyor Rusya? Evet, gördüğünüz gibi ortalık çok karışık. otuz senedir bildiğiniz üzere muhatabımız Azerbaycan'dı. İşte, muhatabımız Ermenistan'dı. Azerbaycan'ın karşısında Ermenistan vardı. Şimdi Putin, evet, şimdi Putin Aliyev'e gerçekten zor anlar yaşatıyor. Azerbaycan'ın bütün bölgelerine askerini yerleştirmek istiyor. Böyle bir şey olabilir mi? Evet, neredeyse Şuşa'dan ve Hadrut'tan çekil diyecekler. Türkiye'nin askerini orada istemiyorlar. Nedeni belli oldu. Çünkü Rusya o bölgeleri kendi toprağı saydığı için Türkiye'nin askerinin kendi topraklarında konuşlanmış gibi hissedecek. Peskov'u hatırladınız mı? Türkiye askeri üs kurarsa biz de gereken tedbirleri alırız demişti. Daha dün gibi aklımızda. Yapılan bu hamleler, yapılan bu adımlar hiçbir zaman bir komşuluk ilişkilerine bağdaşmıyor. Nefret dolu bir politika hiçbir zaman başarıya ulaşamaz. Burada da bu nefret dolu politikanın kimseye faydası olmaz. Evet, bizler de bu nefret dolu politikaya karşı gereken direnişi göstereceğiz. Türkiye Azerbaycan'ı kesinlikle yalnız bırakmayacak. Eğer orada bir yalnız bırakırsak, eğer desteğimizi kesersek Azerbaycan'ı bir iki günde içinde işgal ederler. Bütün sınır boylarına Rus askerinin gelmesi Azerbaycan'ın bağımsızlığından vazgeçmesi anlamına gelir. Tüm sınırlarına askerlerimi yerleştireceğim diyor. Hadi oradan Putin. Hiçbir şekilde kabul etmiyoruz. Tüm sınırlara Türk askeri gelecek veya Azerbaycan'ın dostu Pakistan'la beraber Türkiye'de olabilir. Ama sen gelip orayı korumayı değil, sen orayı karıştırmayı istiyorsun. Orayı işgal etme niyetindesin. Biz de diyoruz ki sana Putin, hadi oradan.
TÜRKİYE Aliyev'le devamlı görüşüyor. Ne olursa olsun Aliyev'e Putin'in baskısı olduğu bilindiği için Aliyev incitilmiyor. Yani bu konuda büyük bir baskı var, hareket edemiyorum diyor. İşte Kıbrıs'a gelememesini de ona bağladı. Tabii ki bu kadar şey olunca insan da üzülmüyor değil. Neden onların dedikleri hep oluyor? Neden onların söyledikleri gerçekleşiyor? Neden bizlerin dedikleri olmuyor? İşte bunları biraz düşünmemiz lazım. Elimizden geldiğince artık bundan sonraki süreçte Azerbaycan'a istesin istemesin kuvvetlerimizi yollayacağız. Azerbaycan'ın kritik bölgelerinde üslerimizi kuracağız. Aliyev artık direnemez. Aliyev Türkiye'ye de gelmeli ve direnmeli. Ama Putin'in artık bu emirlerini yerine getirmemesi lazım. Putin artık Azerbaycan'ın kendi ili vilayeti olarak görmemesi için TÜRKİYE ile bir meydan okuması lazım. Çünkü başta biraz acılı olur ama daha sonra da bunun ferahlığını, bunun bağımsızlığını tadını çıkarırız. Evet Aliyev, şimdiye kadar yapılan her türlü adım, her türlü spekülasyon, her türlü olaya karşı tabii ki biz senin baskı altında olduğun için tam karar veremediğini düşündük ve özellikle Dağlık Karabağ'a Rusya'nın büyük tehditleri sonucu izin verdiğini söyledik. Ama artık TÜRKİYE ile entegrasyonu hızlandır. Beyannameler imzalandı, kağıtta kaldı demeyelim. Evet, beyannameler imzalandı, kağıtta kaldı demeyelim. Attığın her bir olumlu adımı Putin çağırdıktan sonra iki adım geri yapma. Gerçekten bu yönde yoğun bir beklenti içinde TÜRKİYE ve TÜRK dünyası. Gördüğün gibi, evet gördüğünüz gibi Özbekistan'a çökmüş vaziyette, Tacikistan'a zaten çöktü, Kırgızistan'a da aynı teklifi yaptı. Yani işler çok kötü. Bir an önce hareket etmemiz lazım. TÜRKİYE'nin ve Azerbaycan'ın güçlü durması lazım. Evet değerli izleyenler, Putin'in hamlelerini size analiz ettim. Çünkü Orta Asya'da garip şeyler oluyor. Taliban'ı da bahane ederek her yere Rusya çöküyor. Bir bir izlettim sizlere. Bir dahaki yayında görüşene kadar lütfen kanalıma abone olmayı, bu videoya beğeni atıp arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Görüşmek üzere.